Sebzelerimi hazırlamak istiyorum. Şöyle soğanımı jülyen şeklinde doğrayacağım. Her şeyi jülyen doğrayacağım bu arada bu tarifin içindeki. Yani uzunlamasına doğrayacağım. Çok küçük parçalar yaparsam, şimdi göreceksiniz quesadilla'dan bir sandviç yapacağız. O sandviçi içinden malzemeler düşecek. O yüzden genelde böyle quesadilla yapımında uzunlamasına kullanılıyor sebzeler. Böylece daha rahat bir şekilde sandviçi yiyebiliyorsunuz. Aynı şekilde biberlerimi de hazırlayacağım. Şöyle ortadan bölüyorum. Bunu da aynı şekilde. İçlerini şöyle bir soyacağım. Çekirdekli kısımlarından kurtuluyorum yine demin yaptığım gibi. Bunu da acılıktan dolayı değil ama böyle yemeğin içinde çok güzel durmadığını düşünüyorum. Bunları da aynı şekilde ince uzunlamasına keseceğim. Charleston'unuz yoksa dolmalık biber de kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Evde ne biberiniz varsa herhangi bir Kaliforniya biberi de uygun olur. Şöyle bunu da yine kesiyorum. Aynen bunların da içini ve çekirdeklerini çıkaracağım. Şimdi bunu da yine böyle uzunlamasına doğrayacağım. Sonra da soğan ve biberlerimi sotelemeye başlayacağım. Sonra mantarlarımı hazırlayacağım. Şöyle bunları da jülyen bir şekilde doğruyorum. Evet, şimdi biberlerim, soğanlarım hazır. Tavama ayçiçek yağı koyacağım. Yaklaşık şöyle ortaya alayım. Altında bir açayım. Bir 2-3 kaşık kadar koyacağım. Şöyle. İyice ısındıktan sonra da biberlerimi ve soğanlarımı atacağım. Hani böyle bazı restoranlarda fajita verirler, böyle cozurlar, hani böyle bir diri kalırlar, çok da ölü olmazlar, böyle hani çok güzel bir kıvamda biber ve soğan yersiniz ya, bunu da yüksek ateşte aynı şekilde pişireceğiz. O yüzden ocağımın altını iyice açtım. Tavamın ve yağımın iyice ısınmasını bekliyorum. O ısındığında da biberleri ve soğanı direkt içine atacağım. Bu sırada mantarlarımı da ben yavaştan hazırlamaya başlayayım. Onları da yine böyle dilim dilim doğruyor olacağım. Saplarını çıkarttım. Mantarları da aynı şekilde hazırlıyorum. Biber ve soğanları atıyorum. Evet. Duymayı istediğim ses bu. Şöyle. Mantarlarım da hazır.
Birazcık tuz ekleyeceğim. Şöyle. Birazcık da karabiber koyuyorum. Diğer baharatlarını sonradan mantarlar da piştikten sonra ekleyeceğim. Şöyle bir güzelce karıştıralım. Yavaştan kokusu çıkmaya başladı. Dediğim gibi çok öldürmeyeceğim ama şu an hala çok diriler. Biraz daha sotelenmelerini istiyorum. Böyle yavaştan yumuşamaya başladılar. Şimdi mantarımı da ekleyeceğim. Mantarları da beraberinde sotelemek istiyorum. Altını iyice açıyorum. Mantarları da ekleyeceğim için şu an tavamın ısısı düşecek. O yüzden ateşi de iyice yükselttim. Mantarları da içine atıyorum. Ve hepsini bir arada sotelemeye başlıyorum. Şöyle. Şimdi mantarlarım da yavaştan suyunu bırakacak. Biberin suyuyla, soğanın suyuyla böyle güzelce karışacak. O yüzden böyle sabırla yüksek ateşte sotelemeye devam ediyorum. Şimdi bu aşamada içine taco ya da kaju baharatı hangisi varsa elinizde. Ben bu sefer kajun kullanıyorum. Ekliyorum. Güzelce sebzelerimi şöyle sotelemeye devam edeceğim. Artık istediğim kıvama gelmeye başladılar. Dediğim gibi çok öldürmek istemiyorum artık. Hafif de diri kalmalarını istiyorum. Tam istediğim kıvama geldi. Altını kapatıyorum ocağımın. Bunu kenara alacağım. Çünkü şimdi başka bir tavada quesadillamı farklı bir şekilde daha pişireceğim. Bunu şöyle önüme alıyorum. Şuradan bir şöyle büyük bir döküm tava alacağım. Şunu biraz kaydırmam lazım. Şimdi altını açıyorum. En yüksek derecede açacağım. İyice ısınmasını istiyorum. O ısınırken de ben quesadillamı hazırlayacağım. Tortilla ekmeği kullanıyorum. Lavaş olarak da marketlerde satılıyor. Şöyle ikisini güzelce yaydım. Önce alt katmanına birazcık şöyle peynir serpiştiriyorum. Yarısına yarım ay olacak şekilde yapıyorum bunu. Aynısını bu tarafa da yapacağım. Dediğim gibi çok değil. Şöyle hatta bölüştüreyim. Şimdi üzerine bu hazırladığım sebzeli karışımdan koyacağım. Şöyle. Buna da aynısını yapıyorum. Bundan çok rahat 3-4 tane çıkar bu arada. Ben şimdi biraz bol kepçeden koydum. Üzerine yine peynir gezdiriyorum.
Bu tamamen ekmeğin de yapışması için iki tarafına birden koydum. Öbür türlü çünkü tek taraf yapışıyor, öbür taraf yapışmıyor ve tam rahat çevrilemiyor. Birazdan çevireceğiz de tavada çünkü. O yüzden ben genelde iki katmana da peyniri mutlaka koyuyorum. Şöyle kapatacağım. Bunu da kapatıyorum. Tavama da şöyle baktım, ısınmaya başladı. Şimdi bu hazırladığım quesadillaları şöyle tavamın üzerine koyuyorum. Yaklaşık bir 3-4 dakika bir yüzlerine, 3-4 dakikada diğer yüzlerini pişireceğim. Böyle güzelce ızgaralanacaklar. Sonra dilimleyip üzerine jalapeno biberi koyup servis edeceğiz. Şimdi bu taraftaki olmuş. Şöyle bir çevirmek istiyorum. Aynı şekilde bunu da şöyle bir bakayım. Bunu biraz daha sanıyorum var. Ama çevirebilirim. Güzelce istediğimiz kıvama geliyor. Birazdan onu dilimleyeceğim. Şimdi quesadillalarımı aldım. Güzelce keseceğim. Şöyle 6 parçaya kesiyorum. Şu bir. Şöyle güzelce tabağıma yerleştireceğim. Bunu da aynı şekilde. Son olarak üzerine de jalapeno turşularından şöyle bırakıyorum. Yanına istiyorsanız guacamole, ekşi krema ya da salsa da koyabilirsiniz ama ben böyle sade yemeği de çok seviyorum. Dediğim gibi üzerine şöyle jalapeno turşularını da koydum ve quesadillam bu şekilde hazır olmuş oldu.